Yani spor, iyi bir yaşam şeklini çocuklara çok net vermek lazım. Daha sonra eğer ergenlik çağında çok kilo almış ise ergenlik bittikten sonra yapılacak operasyonların büyüklüğü de artıyor. Yani çok radikal operasyonlara gerek kalıyor. Çünkü ergenlikte alınan kilo erişkinlikte alınan kilodan farklı. Yani ergenlik öncesinde alınan kiloyu diyetle ya da sporla vermek çok zor.
Öyle mi?
Çünkü orada hem yağ hücresi sayısı artıyor hem yağ hücresinin boyutu artıyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Hacmi artıyor, evet.
Tabii
Tabii.
Ya o yaşlarda alınan kilo daha mı kalıcı oluyor sonrasında?
daha kalıcı oluyor.
Daha kalıcı.
Ergenlikten sonra alınan kilo daha iyi huylu bir şey. Çünkü sadece olan hücre büyüyor. Ama ergenlikten önce hem sayı artıyor hem boyut artıyor. Bundaki o sayı fazlalığını azaltmanız lazım. Yani liposuction şart oluyor. Çok liposuction yapınca da sarkıklıklar oluşabilir. O zaman da radikal, kesikli germe operasyonlarına ihtiyaç olur. Yani tedbiri en baştan almak lazım. Koruyucu hekimlik, tedavi edici hekimlikten çok çok daha önemli.
Peki o zaman şunu sorayım Gizem size. Bu yaşlarda yapılan diyetler çok tehlikeli bir boyuta getiriyor o zaman bedeni. Yani aman kilo almayayım, aman güzel olayım, lise işte sınav şeyine girerken finalde güzel görüneyim diye zayıflamaya çalışan kızlarımız bir süre sonra beyler de tabii.
Tabii. Tabii. Şimdi mezuniyetine 3 ay kalmış, elbisemin içine gireceğim, zayıflamam lazım diye geliyor. Bu tabii ki çok büyük bir yanlış. Ve bu dönemde çok sıkı diyetler hem gelişmeyi engelliyor, hem de Hasan Hoca'nın da dediği gibi büyüme gelişme çağında yağ dokuları hem fazla hem hacmi gelişiyor. Ama yetişkinlik döneminde alınan kilo nispeten daha rahat verilebilir veya kontrol edilebilir. Ama yağ dokusu ne kadar fazlaysa hacmi o kadar genişliyor, o kadar fazla kilo sahibi oluyoruz. Dolayısıyla gelişme döneminden itibaren doğru ve bilinçli beslenme. Bu dönemde diyet yapmak değil, doğru beslenmeyi öğrenmek gerekiyor. Önemli olan bu. Yani gelişme döneminde <coughs> doğru beslenme alışkanlıklarını kazanırsa ergenlik döneminde, yetişkinlik döneminde de daha sağlıklı vücut ağırlığı, daha sağlıklı kan dolaşımı, daha sağlıklı organ fonksiyonlarına sahip oluyor birey tabii ki.
Peki.
Yani anne karnından başladığını unutmayalım lütfen.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi gerçekten çok önemli bir konu ama ben şimdi hanımlarla çalıştığım için hakikaten onların gözleri başka türlü görüyor.
Ne kadar önemli.
Yani mesela bana bazen bir hanım geliyor, bakıyorsunuz o kadar fit, o kadar iyi ki her şey. Diyor ki işte benim diyor şurada bacağım veya şuramda diyor biraz diyor şey var diyor. Şurada mesela bir santim bilmem ne işte yarım kilo aldım buramda gözüküyor diyor falan. Veya başka bir hanım geliyor 90 küsür kilo mesela böyle kısa boylu şişman var. O diyor ki ya bir tek şuramda diyor 3 kilom var diyor. O 3 kilom gitse diyor bir rahatlayacağım diyor. Yani hani demin sizin söylediğiniz örnek gibi yani hani gıdı varsa bu tek başına bir tek her şey zayıf her şey yolunda bir tek gıdı olmuyor yani.
Burada gıdı olması için birkaç Yerde bir şey olmaz.
Bir bütün ve en önemlisi Gizem Hanım'ın dediği gibi çocuklarımız, yani çocuklarımızı sporla, doğru beslenmeyle eğitirsek zaten sonrasında bir şeye ihtiyacımız kalmayacak yani. Ama mutlaka o alışkanlıkları onlara vermemiz lazım.
Yani fiziksel görünüş tabii ki kişi kendini nasıl iyi hissediyorsa o çok önemli. Ama bunun yanında kan yağları normal mi? Kan şekeri normal seyrediyor mu? Yani genel bir organ fonksiyonlarına bakıldığında tüm organlar sağlıklı şekilde işlevlerini yerine getirebiliyor mu? Önemli olan bu.
Evet.
Şimdi estetikle ilişkili bir şeyden de bahsetmek lazım. Hani X beden bile olsa, çok zayıf bile olmuş olsa, örneğin diz bölgesindeki minik çıkıntı bacak şeklini kötü gösterir. Yani onlara biraz hak vermek lazım. Eğer kusur az ise o minicik kusur kendisini belli eder. Yani uzun bacaklıdır, çok hoştur fiziği ama örneğin basenlerinde küçücük yumurta gibi çıkıntı vardır. Dar pantolon giydiğinde tüm
O daha çok belli olur.
vücut şeklinin güzelliğini yok eder. Ya da diz içlerinde bir şey vardır, çıkıntı vardır, eğri gösterir. Yani o konuda biraz haklılar <laughs> diye düşünüyorum.
Neyse hocam, tek derdimiz bu olsun.
Tabii sizin bir plastik cerrah olarak başka bir şey söylemenizi beklemiyorduk zaten.
Evet, neler ne sıkıntılar var tabii.
Ben şimdi Orhan Bey'e bir soru